Benim adım Ajan Olimpia. Bu ortam Ajan Otis. Bu da yedikten sonraki öğle yemeği. Otis ve bana dönecek olursak, çocuklar tarafından yönetilen garip, sıra dışı ve acayip olayları araştıran bir kurumda çalışıyoruz. Görevimiz her şeyi yoluna koymak.
Acele et Olimpia.
Geliyorum Bayan O. Kim için çalışıyoruz? Araştırmacı takım için çalışıyoruz.
Ses.
Bizi mi görmek istediniz Bayan O?
Bizden sadece birini mi görmek istiyorsunuz? Normalde böyle yürümez.
Evet, biliyorum. Ne oluyor?
Üzgünüm geciktim. Ah, nasılsınız ajanlar? Belirteyim, Bayan O sesini kaybetti.
Aa,
Ama şansına ben uzman dudak okuyucuyum. İşte bizim ikili çok tuval bir şey oldu. Resim tuvali mi yani? Aa, tuhaf. Tuhaf demek istedi.
sesinizi nasıl kaybettiniz?
Bir adam onu çaldı.
Ne? Bu nasıl mümkün olabilir?
Olamaz.
Ne söylüyor?
Fikrim yok. Biraz mırıldanıyor gibi. Bunu hangi kötü adam yaptı bilmiyorum ama onu geri almanız gerekiyor. Yoksa korkunç şeyler olacak.
Ne kadar korkunç olabilir ki? Bayan O, elimizde tuttuğumuz 10 kötü adamdan 5'ini bıraktım.
Neden bunu yaptın ki?
Bayan O beni telefonla arayıp söylediği için olmasın.
O Bayan O değildi.
Güzel, mola veriyorum.
Alarm verin.
Bu sessiz bir alarmı, ben hiçbir şey duymuyorum.
Aa, evet, bu arada Una konuşuyor. Merkezin her yerine bir ses aktivasyon sistemi kurmuştum. Bayan O'nun gerçek sesi olmadan hiçbir işe yaramaz.
Bekleyin. Kötü adam sesinizi kullanıyorsa neden sadece 5 kötü adamı bıraktı? Neden hepsini değil?
Tabii kötü adamın 5'e bir takıntısı yoksa. Yani beşçi Frida.
Beşçi Frida.
Pekala, niçin bekliyorsunuz? Hırlayın. O fırlayın olacak. En çok sorun yaşadığım harfler H ve S.
Hey! Woo! Tüpleri seviyorum. Bu Frida'nın evi. 5 numara.
Sanırım 5 kapı zilini de çalmamız gerek.
Aa, evet.
Dinle Frida. Bayan O'nun sesini aldığını biliyoruz. Böylece 10 kötü adamdan 5'ini özgür bıraktın.
Suçlusun ve şu an fikrimizi değiştirmek için söyleyebileceğin hiçbir şey yok.
Bayan O'nun sesiyle benimkinin benzemediği gerçeğine ne dersin?
Bu olabilirdi.
Ve aklınızda olsun, ben olsaydım 10 kötü adamı da serbest bırakırdım. Ama 5'leri seviyorsun. Evet ve 10 2 tane 5 demek. 5 artı 5 10. Hayatımı böyle yaşıyorum. Her elde 5 yüzük kullanıyorum. Bu 10 yapar. Her bilekte 5'er bilezik 10 eder. Her bir kulakta 5 küpe, 5'li ikişer grup, 5 altın süs eşyası.
Zamanını harcadığımız için üzgünüm. Ha, çak bir beşlik.
Hayır. Aa, siz gidebilirsiniz. Ben bunu 5 kez yapmalıyım. Tamam, teşekkür ederiz.
Aa, Rose telefonum çalıyor. Yeni cevap verme şeklime bak. Ben merhaba deyince sen de merhaba de. Merhaba.
Alo.
Merhaba demen gerekiyordu.
Başka bir sorunumuz var.
Aa, sanırım yanlış aradınız.
Hayır, benim. Bayan O.
Nasıl gidiyor? Bu dudak okuma işi çok yorucuydu. Bu yüzden Bayan O üzerinde ses değiştirme cihazını kullandım.
Meyve suyu siparişim bugün gelmedi. Sanırım arkasında ses hırsızı var. Kontrol etmek için Şimambers meyve suyu deposuna gidin.
Tamamdır Bayan O. Telefonu kapat dediğimde ne olduğunu söyle. Kapatmış bile.
Bu sesten hoşlanmadım. Yeni bir tane istiyorum.
Sorun değil. Bir tane daha yaparım. Cihaz bu tarafta.
Kapılar.
Oo, doğru. Kapılar da sesle etkinleştiriliyordu.
Peki Bayan O'nun meyve suyu kutularını teslim ettiyseniz neredeler?
Ben istediği gibi onları parka bıraktım.
Bayan O neden meyve sularının bir parka teslim edilmesini istesin?
Hey, bana da garip geldi ama öyle dedi işte.
Başının üzerine bir kutu koy ve parka 50 kutu meyve suyu bırak. Ve şüpheli kimse var mı diye etrafa bakınma.
Bu talimatlar size şüpheli geldi mi?
Artık şüpheden söz ettiğimize eminim çünkü her zamanki gibi 100 tane yerine sadece 50 kutu meyve suyu istemesi garipti.
50 mi? Bunu kimin yaptığını biliyorum.
Kim?
Yolda anlatacağım.
Neden şimdi söylemiyorsun?
Yolda daha iyi.
Bu sefer daha uzun görünüyor. Yine mi siz ikiniz?
Senin için burada değiliz Frida. Beraber yaşadığın kötü için buradayız. Köpeğin Fido 50.
Dinle beni Fido. Bayan O'nun sesini aldığını biliyoruz. Böylece onun 100 kutu meyve suyundan 50 tanesini çalabilirdin. Sanırım bunu su içmekten bıktığın için yaptın. Ya da 50 kemik karşılığında 50 meyve suyu kutusunu satabilirsin. Olabilir.
Meyve suyu kutularını alma nedeninin biraz belirsiz olduğunu kabul ediyorum.
Gerçek şu ki suçlanıyorsun ve fikrimizi değiştirmek için söyleyebileceğin hiçbir şey yok. Bunun haricinde.
O da bayan onun sesine sahip değil. Yanlış kötü adam. Tekrar. Ama çok mantıklı. Kötü adam 50 meyve suyu kutusu sipariş etti. Evet ama Fido 100 adet sipariş ederdi. Bunu iki ayrı grup halinde yapardı. Ha?
Ha?
Beşli iki grubun nasıl 10 yaptığını hatırlıyor musunuz? Yani 50 adetlik iki eşit grupta 100 eder. Değil mi Fido? Ha, 50 kez havlayana kadar durmayacak. Yani gitmek isteyebilirsiniz.
Şimdi ne yapıyoruz? Başka şüphelimiz kalmadı.
Tamam, derin bir nefes alalım. Bayan o sesini kaybetti. Bu karargah tamamen yok olacak demek değil. Merhaba.
Bayan O'nun sesiyle geri dönmezseniz karargah tamamen yıkılacak.
Ne?
Ses aktivasyon sisteminin her şeyi kontrol ettiği ortaya çıktı.
Durum korkunç ötesi. Cidden. Yani hiç kız sesin yok mu?
Dişi sincap sesim var.
Hayır. Ajanlar, bu durumu acil düzeltmelisiniz.
Aa!
Kutunun dışında düşünmemiz gerekiyor.
Veya kutunun içindeki biriyle konuşmamız.
Bu teslimatçı Debbie mi?
Kafasındaki kutuyla söylemek zor ama öyle düşünüyorum. Merhaba, biz Olympia ve Otis.
Debbie!
Oh, merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
O kutuyla ne yapıyorsun?
Oh, bu sadece pizza siparişi.
Kafandaki kutuyu kastetmiştik.
Ah, özür dilerim. <laughs> Sadece Bayan O'nun talimatlarını uyguluyordum. Kutuyu başının üzerine koy, pizzayı teslim et ve etrafta şüpheli var mı diye bakınma dedi.
Bu talimatlar biraz şüpheli değil mi sizce de?
Hayır, ama şüpheli olan Bayan O'nun siparişiydi.
Sadece yarım pizza mı sipariş etti?
İşte bu. Beşçi Frida'nın iki eşit gruptan bahsettiğini hatırla. Beşli iki grubun ona eşit olması gibi.
Aradığımız gerçek kötü adam onları iki eşit gruba ayırıyor.
Ve sadece bir grubu istiyor. Ya da yarısı.
Ben tamamen kayboldum.
İlk önce 10 kötü adam vardı. Bayan O'nun sesini kim çaldıysa 5'ini serbest bıraktı.
Bu yarısı ve Bayan O'nun her zamanki 100 kutu meyve suyu siparişi yerine sadece 50 tane sipariş etti.
Bu da yarısı.
Sonra pizzayı iki eşit büyüklükte parça yapmak için ortadan kestirdi ve kötü adam sadece bir yarısını istedi.
Yarım yarım yarım.
Bayan O'nun sesini kimin çaldığını biliyorum.
Yarımcı Harriet.
Yarımcı Harriet. Dinle beni Harriet. Bayan O'nun sesini aldığını biliyoruz.
Ve söyleyebileceğin hiçbir şey yok. Aslında sadece konuşur musun? Böylece gerçekten ispat edebiliriz.
Bu doğru. Onun sesini aldım.
Vay canına, onu bulduk.
Vay canına, onu bulduk. Harriet, bizimle geliyorsun.
Harriet, bizimle geliyorsun.
Oh.
Vay canına. Bayan O, sesinizi aldık.
Çok sevindim. Getirin onu.
Harriet yakın dur.
Çift basım, çift basım, çift basım,
Sağa git, sağa git, sağa git. Aa, hayır. Aa, sola, sola, sola.
çift basım, çift basım, çift basım.
Bayan O, bunları durdurmak için Harriet'ın söylemesi gereken sesli komut nedir?
Söylemesi gereken kelime dur.
Gerçekten mi? Bize bunu daha önce söyleyemez miydiniz?
Dur!
Aferin ajanlar. Una, beni bu sesten kurtarman için büyük bir hararetle yalvarıyorum.
Hemen Bayan O. Yan yana durabilirseniz lütfen.
Çok daha iyi. Peki bunu neden yaptın Harriet?
Aa, şu sese baksana. Ne zaman pizza veya kutu meyve suyu sipariş etsem insanlar beni asla ciddiye almıyor.
Ya sana farklı bir ses verirsem?
Aa, evet.
Belki daha derin bir ses.
Evet.
Belki Avrupalı bir ses.
Aa!
Ve işte dişi sincap sesi.